Hanımlar herkese merhaba. Şimdi öncelikle tığı gösteriyorum. iki numara bir nokta yetmiş beş kullanacağım. Büyük beden motife başlıyorum. Şu anda sadece kare motifinkini yapıp göndereceğim. Sihirli halkayı yapıyorum. Bir tane zincir, pardon bir tane düğüm atıyorum. üç zincir çekip üç tane dolgu yapıyorum. üç zincir çekiyorum. üç tane daha dolgu yapıyorum. üç zincir çekiyorum. <clears throat> Üçüncü dolgumu yapıyorum. Trabzan şeklinde yapıyoruz. üç zincir çekiyorum. Dördüncü dolguyu yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Şuraya ilmek kaydırmayla batıyorum. dört tane köşe yaptım. iki zincir çekip şu yanındakine ilmek kaydırmayla bir geçiş yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geriye gidemeyeceğim için buradan devam edeceğim. üç tane dolduruyorum. Köşe yapacağım. üç zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar üç tane dolduruyorum. Bir zincir çekiyorum araya. İkinci köşemi yapıyorum. üç tane dolduruyorum. üç zincir çekiyorum. Yine köşeme üç tane dolduruyorum aynı yere. İkinci köşeyi de bitirdim. Birinci köşem, ikinci köşem. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü köşeyi yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Üçüncü köşe için yine aynı yere üç tane dolduruyorum. Üçüncü köşemi de bitirdim. Bir zincir çekiyorum. Dördüncü köşeye geçiyorum. üç zincir çekiyorum.
Bir zincir çekip ilmek kaydırmayla batamadım da. İlmek kaydırmayla buraya bağlayıp bir zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi dört tane doldurdum önce. Kenarlar üçer zincir. Sonra dört tane köşeyi oluşturdum. üç zincir köşelerde, aralarda bir zincir. Şimdi bunu bu şekilde bırakıyorum. Laciverte geçiyorum. Her zaman başlamalarda ve bitirmelerde birer zincir çekmeyi unutmuyoruz. Bir tane zincir çekiyorum ip atmasın diye. Bunu burada bırakıyorum. Daha sonra devam edeceğim. Bir köşeden başlıyorum. Yanındaki iplikten bir köşeden başlıyorum. bir, iki, şu kalanı da yedirin içine. üç tane dolduruyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı yere yine dolduruyorum. üç tane. Ortaya geçiyorum. üç tane dolduruyorum. Bir zincir çekip ikinci köşeye geçiyorum. Yine köşeyi yapıyorum. üç zincir. Üçüncü köşeyi de bitiriyorum. Dördüncü köşeyi yapıyorum. Zincirimi çektim bir tane. Bir zincir çekip ilk yaptığım köşeye ilmek kaydırmayla bağlayıp bir zincir çekiyorum. Üçer zincir köşelere, birer zincir aralara, üç tane trabzan.
Bir zincir çektim. Burada yine bırakıyorum. Yanındaki köşeye batıp şu arkada kalan beyaz ilmeği takıp çok sıkmadan buraya bağlıyorum. üç zincir çekip köşemi yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü sıramı da bitiriyorum. Bir zincir çekip ilmek kaydırmayla bağlayıp tekrar bir zincir çekip bırakıyorum. Yine buraya geliyorum. Arkadaki ipi alıp kastırmayın sakın. Büzüşmesin orada. İki zincir çekiyorum. Köşemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. <clears throat> Beşinci sıramı da bitirip bir zincir çekip bağlantımı yapıyorum. Burada bırakıyorum. Yine son beyazı geçeceğim. Karenin son beyazına. Son beyaz sıramı yapıyorum. Son derken kare olanın beyaz kısmını yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bitiriyorum. Şimdi böyle bir kare motif oldu. İki sıra beyaz, lacivert, beyaz, lacivert, beyaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi motifleri biz kare olarak değil de enlemesine yapacağımız için şu kenar kısımlarına bu sıralardan ekleme yapacağız sadece.
Bir tane zincir çekiyorum. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Bunun için bir sorun yok. Bir tane bakın ipimi aldım. Bir tane şu köşeye batıyorum. Herhangi bir köşe olur. Trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Şunun yanına üç tane dolgu yapıyorum. Bakın. Köşeye bir tane trabzan, bir zincir çektim, üç dolgu. Bir zincir, üç dolgu. Köşeden başladım. Şu köşeye de bir tane dolgu trabzan yapacağım, pardon. Bir tane trabzan yapıyorum. Bakın. Bitiriyorum. Şuraya bir sıra ekledim. Şimdi bunun karşılığında aynı işlemi şuraya yapacağım. Tam karşısına yapacağım. Yine bir zincir çekiyorum. Bir tane trabzan, bir zincir, dolgu. Buraya da yine bir tane trabzan, bir zincir çekiyorum, bir tane trabzan.
Şimdi iki tarafımı bu şekilde yaptım. Şimdi beyazı alıyorum elime. Yine bunların üzerine, yani lacivertlerin üzerine beyaz yapacağım. Bu yaptığım kutunun içine yine trabzanla üç tane dolgu yapıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir. Yine en sonuncusuna dolgumu yapıyorum. Bu kalan ipleri örerken yedirebilirsiniz. Şimdi bu tarafı bitirdim. Bu lacivertin üstünü yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Bu zincirleri muhakkak çekin. Yoksa atma yapıyor arkadan. Yine karenin içine. Bakın bu şekilde yedirebilirsiniz. Bir zincir. Hep aralarımız bir zincir. En sonuncusuna da yine dolgumu yapıyorum. Bir zincir çekip bitiriyorum. Şuradan da nasıl olduğunu görürsünüz zaten. Şöyle enlemesine çıkardık. Önce kareyi yaptık. Sonra bir sıra lacivert, bir sıra beyaz ördük. Boy kısmı on bir santim, En kısmı on üç santim. on üçe on bir olacak. Etrafının sayısını, yapılışını diğer videoda vereceğim. Önce bunları yapıp bana atmanızı istiyorum. Ki motif eklediğim için, yani kenarlara eklediğim için kafanız karışmasın diye böyle yapıyorum. Diğer videoda da anlatacağım kenarının nasıl yapıldığını.